Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de Handyman'de görevlerimize devam ediyoruz. Evet, en son burada kalmıştık arkadaşlar. Şöyle bir laptopumuzu bir açalım. Bir neler var neler yok bakalım arkadaşlar. Bizden ampul değişimi ya da onarımı istiyor. Beyaz renk istiyor. Bu işi alalım arkadaşlar. Güzel bir işe benziyor. Şimdi hangi ampulden bahsediyor acaba? Bundan mı bahsediyor? Ya bunda bir sıkıntı yok. Kusursuz. Şundan mı? Bunda da bir şey yok. Burada var mı bir sıkıntı? Evin her yerinde beyaz ampul vardı. Hangisi acaba? Burada var mıydı? Bir de şu var galiba. Bu yanmıyor gibi sanki ya. Ha, yanıyormuş. Burayı bizim avrat sürekli kilitliyor. Hop açıl. Bu da yanıyor. Nerede ki ampul? Ha, bu mu? Evet. Bakın zaten dışındaki yuva da yok arkadaşlar. Şimdi biz bunu şöyle yapalım. Satmayalım. Satarsak biraz zarar edebiliriz. Biz arkadaşlar burada şöyle bir aletlerimize bakalım bir. Beyaz ampul var mıydı bizde? Şöyle bir tane, hatta lazım olur ya. Para varken şöyle bir 3 tane alalım. O gele dursun. Biz de o ara ne yapalım? Bekleyelim. Şimdi gelir bizim kargo. Yurt içi kargoyu verdiydik. Gelecek, birazdan gelecek. Burada işimiz yok. Şunları kapatalım. Kapının önünde dursak gelmez tabi. Evet. Kargo gelmiş arkadaşlar. Temassız teslimat. Aldık. Ampulleri aldık. Şöyle geri geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle şöyle bir çıkış yapalım oradan. Alet kutusunu alıyoruz arkadaşlar. Alet kutumuzu şu şekilde koyuyoruz. Ve içinde ampulümüz var. Ampulü şöyle solu kullanılır. Solu kullanır ne demek? Şunlardan ne diyor? Solu kullanır. Elden bahsediyor galiba. Onu tam bilmiyorum ne demek istediğini ama. Şimdi bu ampulü arkadaşlar satacağız. Bu hasarlı çünkü. O gitti. Şimdi şuradan yenisini alacağız. Verirse inşallah. Niye vermiyor ya?
Heh, şimdi oldu. Yerleştirdik. Ve şimdi çevirmemiz lazım arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Oturana kadar çevirin. Bakalım yandı mı? Yandı arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yeni görev için hemen geliyoruz. Kontratlar diyoruz. Bu arada bu işi yaptık artık. İşi bitir diyoruz. Bir demeden önce bakalım bir yanlış bir şey yaptık mı gene. Tamam, tamam, tamam. İşi bitir desek ne olur? Heh, tamam, doğru yapmışız. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu level'ı atlamış olduk arkadaşlar. Bu da hep burada oturuyor. Evet, şimdi geldik tekrar buraya. Arkadaşlar diyor ki ne diyor? Love Sense markasını kullan diyor. Ne için? Ha, televizyon. Burada ne var arkadaşlar? İK'yı kullan diyor. Mikrodalga. Mikrodalga tamirlerini sevmiyorum. Buzdolabını daha geçen yaptım. Gene bozulmuş. Televizyonla uğraşalım arkadaşlar. Biraz farklı görevler olsun. Bu arada ilk videolarımızı izlemediyseniz izleyin. Ha, bu arada arkadaşlar bakın ev değiştirdik. Yani o bizim buzdolabı değilmiş. Evet, televizyonda bir sıkıntı varmış. Televizyondan anlarız arkadaşlar. Şimdi televizyonun tamire ihtiyacı var. Bir kere. Şöyle bir gelelim. Bizim arkadaşlar öncelikle bu televizyon için bir şeyler almamız lazım. Ne diyordu? Love Sense mi? Öyle bir şey diyordu. Love Sense diye bir şey alacaktık. Acaba ney? Aa, bu. Ha, devreleri yanmış arkadaşlar televizyonun. Ve televizyon bacağı diyor. Acaba bundan mı sıkıntı var? Bir de ona bakalım. Bu da Love Sense. Ekran. He, ekrandaymış arkadaşlar arıza. Biz bunları bırakalım. Biz direkt ekran alalım. Eksik bir şey olursa devre falan da alırız. Bence öyle bir şey. Bir bakalım duruma göre. Kargo gelene kadar arkadaşlar biz şöyle bir inceleyelim yani. Bu arada biz niye bu kadar havadayız? Masanın üstüne çıkmışız. Evet. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman bir kere ayakta bir sıkıntı yok. Ayak almaya gerek yok. Devreler için içine bakmak lazım, onu bilemiyorum ama dışı biraz sıkıntılı gibi duruyor. Az sonra şu masayı da kıracağım üstüne çıka çıka. Evet, öyle duruyor arkadaşlar. Şimdi kargoya doğru ilerleyelim. Bu evi bilmediğimiz için kapının nerede olduğunu bilmiyorum. Aa, banyo. Bizim banyoda küvet yok arkadaşlar. Bizim ev fakir. Ayakkabı bile var adamlarda. Çok güzel.
Üst katı da varmış bu arada. Evi de gezelim. Kargo gelecek zaten birazdan. Burada neler varmış? Bir çalışma odası. Buraya işe geldik arkadaşlar. Burası bizim ev değil biliyorsunuz. Burada da eşyalar atılmış bir yatak odası. Ve burada da böyle kiler gibi bir şey var arkadaşlar. Giysi odası da olabilir. Zenginler sever. Şöyle bir koşmam lazım. Evet. Oo maşallah. LG marka bir şeyler geldi. Şimdi arkadaşlar bunu satacağız. Bu işimize yaramaz artık. Buraya yenisi gelecek. Yapacak bir şey yok. Bu arada uzmansın diye bir mesaj geldi bana. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hepsi oturma odası. Eşyalar nerede? Envanterde mi acaba? Yo, envanterde değil. Arkadaşlar bence var ya, biz hepsini alacaktık. Yanlış yaptık orada. Şöyle gelelim. Şimdi bu ekran. Bunun altı olmadan olur mu? Ya da devreleri. Hepsinden birer tane alalım. Onlar da gelsin. Zaten hemen 25 saniyede geliyor arkadaşlar. Ülkenin en hızlı kargosuyla istiyoruz. Sandalye de çok eskiymiş. Burada da mikrodalga sıkıntılı. Onu birazdan bakarız belki. Buzdolabında bir sıkıntı var. Evet, kargo geliyor. Bu arada burayı açarsak evden çıkmış oluyoruz. İşlem sıkıntı oluyor. Kargoyu böyle havadan atıyorlar arkadaşlar. Çok iyi bir teknoloji var. Hadi bir deneyelim şimdi bakalım. Gene yok. Niye yok bu? Bunda bir sıkıntı var. Acaba alet kutusuyla ilgili bir olay olabilir mi? Sen bir şuraya gel alet kutusu. Bir dakika. Bir de içine bakalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle ekrana mı ihtiyacımız var acaba? Şu üçünü almamız lazım ama nasıl bir şey yapacağız? Şimdi alet kutusu orada bir dursun. Onunla işimiz var. Mağazaya gelsek.
Bu arada arkadaşlar biz biraz masrafa girdik. Biz televizyonu niye sattık onu anlamadım. Sadece ekranı değiştirecektik bence. Bu televizyon işinden hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Yani diğer tamirleri tüm videolarda hızlı bir şekilde hallettik. Televizyonda hata yaptık arkadaşlar. Dışını değiştirecektik. Neyse, yedek parça oldu. Zaten daha televizyon çok bozulacak. O yedek parça olmuş oldu. Koca bir televizyon daha aldık. Ama ikinci el aldık. Diğerini zaten satmıştık. Kusursuz diyor yani bir zahmet. Gel buraya televizyon. Tamam. Bence televizyon görevi böylece hallolmuş oldu. Laptop nerede? Laptop da yok. Olamaz. Çantamı alır giderim bu evden. Çantamı alamıyorum. Aldım evet. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Çok masrafa girdik. Hadi görüşürüz. Evet, bu görev biraz masraflı olsa da tamamlandı. Kadın ayaklanmış. Aşk gerçekten kör olmalı bir şey diyordu ya. Okuyamadım. Bir daha söyle. Beni hiç mi göremiyorsun diyor. Görüyorum, karşımdasın. Evet, şimdi şuna geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bir işimiz vardı. Televizyon masası. Ben masa işinden çok iyi anlarım arkadaşlar. Ona bakalım. İnşallah televizyon gibi olmaz. Evet, bu sefer biraz gariban bir eve geldik diyebiliriz. Burada Asus marka, aslında Asus bir şey var. Şimdi arkadaşlar öncelikle masaya bakalım neyi var. Masayı bu sefer direkt lak diye satmayacağız. Hemen her şeyi satıyoruz çünkü. Şimdi bize ne lazım? Ona bakmamız lazım. Şuradaki laptopu bir açsak. Bir baksak. Diyor ki arkadaşlar. Neredeydi görev? Şuydu galiba. Somos markasını kullan. Somos. Somos, Somos. Şimdi aletler diyoruz. Şuraya bir de Somos yazamıyor muyuz bu arada? Neyse, aşağıdan bakalım. Somos lazım bize. Somos. Lawrence. Lawsens. Evet, bu. Bundan aldık. Bir tane mi? Bir tane değil. 4 tane alalım. Yapışkan alalım. Başka bir şey almayalım. Evet, diğerlerine gerek yok. Bu arada yeni malzemeler gelmiş arkadaşlar. Pompa gelmiş. Evet, bunlar tamamdır. Şimdi kargo gelene kadar. Şimdi bir bakalım bunun neyi var. Bunun Envantere koysak nasıl oluyor? Bir onu merak ettim. Yani direkt yerinden kalkıyormuş. Hiçbir işe yaramıyor. Tamir edeceğiz. Sen bir şöyle bir otur yerine. Evet. Şimdi Aras kargo geliyor. Banyodan gelmiyor tabii ki. Buradan gelecek. Şöyle bekleyelim. Kargo zaten evin içine direkt... Oha, bu sefer kutuyu fırlattı resmen. Hain kargocu. Evet arkadaşlar, şimdi tamire başlıyoruz. Alet kutumuz nerede? Bana bir alet kutusu bulun. Ben bu tuşları niye sürekli unutuyorum ya da karıştırıyorum onu anlamadım. V miydi ya? E olabilir mi? Q. Evet, Q'ymuş. Kutuyu koyduk. Buna geldik. Şimdi arkadaşlar atölyeye getirdik. Şurada bir sıkıntı var. Bakın arkadaşlar. Burayı yapıştırmamız lazım. Şu aldığımız tutkaldan birazcık sürelim. Yeterli. Abartmayalım. Biraz da burayı sürelim. Sadece şöyle oynatıyorsunuz. Başka bir şey yok. Bunu buraya atıyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Ha, tıklayacağız. Tıklıyoruz. Hızlı hızlı tıklıyorsunuz ve yapışıyor. Bu kadar mıymış? Bu kadarmış. Vay be. Ne çalışkanız. Şimdi girdik arkadaşlar. Baktık şöyle. Bunu hallettik. İşi bitir. %76 diyor arkadaşlar. Biraz zaman kısıtlamasından yedik. Ama bütçede sıkıntı yok. Yani televizyon gibi olmadı. Hallettik. Bu şekilde arkadaşlar bu görevleri de tamamladık. Evimize döndük. Kadın evi terk etmiş. Aa yok. Televizyon izliyormuş. Evet. Televizyon bozuk ha. İzleyemiyor. Yazık. Arkadaşlar televizyonu yapalım. Şu an gerçekten çok acıdım. Hemen alet kutum var değil mi eşya? Tamam, varmış. Ben bir bakayım şuna. Neyi varmış? Arkadaşlar önce bir açalım, bir çevirelim. İçine bakmam lazım. Vizon Teletek gibi. İçine bakmam lazım diyoruz. Sonra toparlayabileceğiz mi bakalım. Kardeşim bu kadar vida niye takıyorsunuz ya? Bu Çinliler niye böyle? Evet, çevir çevir çevir. Bir de şurada var maalesef. Hızlı çevireceğim artık. Ha, bundan iyi ki almışım arkadaşlar. Bu arada burada da vidalar var. Şimdi arkadaşlar son şeyi sökmeden şöyle bir bakalım televizyona. Bakın burada arkadaşlar anakart var. Burada soketler var. HDMI var. Ondan sonra şu neyi arkadaşlar?
Bunu bilmiyorum. Şunlar kondansatörler, soğutucular. Şimdi bunların hepsine bir tek tek bakacağız. Kabloların öncelikle bağlantılarını bir kesmemiz lazım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Yeni kartımızı takacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oo, bayağı güzelmiş. Şimdi bunları tekrardan arkadaşlar bağlıyoruz. Şu anda artık kadın rahatlıkla televizyon izleyebilecek. 2 gündür Esra Erol diye tutturuyor. Evet. Şu da son olsun. Kapağı takalım. Hızlı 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 hızlı. Bunu arkadaşlar mouse'un sol kliğiyle yapıyorsunuz. Aynı gerçekteki sistem gibi. Sökerken sola, ondan sonra sağa. Daha oflama ya. Ne ofluyorsun? Nefes alışa bak, ben evden kaçıyorum. Evet arkadaşlar. Ben bu televizyon işini hallettim. Gene de bir kendimi tebrik edeyim şuradan. Neredeydi televizyon? Nerede, nerede, nerede? Televizyon işi olarak değil galiba ya. O bizim olduğu için mecbur yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. O birazdan televizyon açar. Ben evden çıkınca izleyecektir. O kadar tamir ettik yani. O izlemese biz izleriz. Bu videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz sadece 2 saniye içinde bir like atıyorsunuz arkadaşlar.